AS TV ekranlarına, Sağlık Hattı programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Yeni bir konu ve konukla daha karşınızdayız. 16 Kasım Dünya KOAH Günü dolayısıyla bugün programımızda sizler için KOAH hastalığını detaylandıracağız. Belirtileri nelerdir, tedavisi nasıldır, KOAH hastaların yaşantısını nasıl etkiler, önlemek için neler yapabiliriz? Sizler için detaylandıracağız. Konuğumuz Bursa Şehir Hastanesi'nden göğüs hastalıkları uzmanı Doktor İbrahim Koç olacak. Tüm sorularımızın yanıtını hocamızdan alacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizlerdeyiz. Bugün A'dan Z'ye KOAH'ı detaylandıracağız. İzleyenlerimiz için oldukça önemli bir hastalık. Biz programımız dolayısıyla birçok hastalığı detaylandırırken erken teşhise vurgu yapıyoruz. Çünkü hastalıklar zamanında tedavi edilmediği zaman daha ciddi sonuçlara varabiliyor, can kayıplarına gidiyor. Sizlerden KOAH'la ilgili de bilgileri alacağız dolayısıyla. İlk mesajlarınızla başlayalım. KOAH'ı detaylandırmadan önce 16 Kasım Dünya KOAH Günü ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi yarın 16 Kasım Dünya KOAH Günü. Dünya Sağlık Örgütü tarafından Kasım ayının 3. çarşamba günü KOAH Günü olarak ilan edildi. KOAH toplumda çok sık görülmesine rağmen az bilinen bir hastalık.
Evet.
Burada farkındalık oluşturmak amaçlanıyor. Sağlıklı nefes, sağlıklı yaşam sloganıyla yola çıktık bu sene.
Sağlıklı yaşam, sağlıklı nefes dedik.
Sağlıklı nefes.
Peki KOAH nedir hocam? Ciddi bir hastalık ama biz niçin bilmiyoruz KOAH'ı ya da hangi hastalıklarla karıştırıyoruz?
Güzel bir soru. KOAH aslında bir kısaltma. Kronik obstrüktif akciğer hastalığı isminin kısaltması. Bu da İngilizceden Türkçe'ye tercüme edildikten sonra türetilen bir kavram. Kronik, müzmin olan, süregelen demek. Obstrüktif tıkayıcı, hava yollarındaki tıkanıklığı tarif eder. Yani müzmin, tıkayıcı akciğer hastalığı demek.
Evet, peki görülme sıklığı üzerinden bir oran verebilir misiniz hocam? Ne sıklıkla görüyoruz?
Çok farklı veriler var görülme sıklığı ile ilgili ama toplumun yetişkin kesim için söylüyorum, onda birinde gözükmekte. Tabii bu genel toplum için geçerli.
Evet.
Sigara içen 40 yaş üstü bireylerde bu %20-25'e kadar çıkabilir.
Peki neden olan faktörler nelerdir? Aslında tütün ürünlerinin birçok göğüs hastalıklarında etkisi olduğunu biliyoruz. Nefes alıp vermeyi zorlaştırdığını, akciğerlere zarar verdiğini biliyoruz. İzleyenlerimiz de artık bu bilgilere alışkın, bunları sıkça duyuyorlar ama nedenleri nelerdir hocam KOAH'ın?
Sigara en iyi bilinen nedeni. Bir defa onu bir baş köşeye oturtalım.
Ayrı tutmak lazım.
Evet, asıl sebep o.
Evet.
Ama sadece sigara değil. Bununla beraber mesleki ve çevresel toz duman maruziyetleri, İş yerinde olabilir, bu dışarıda olabilir, hava kirlilikleri, odun sobası, kömür sobası kullanımına bağlı ya da yemek pişirme amacıyla bunların kullanımına bağlı oluşan dumanın solunması, Anadolu'da kırsal kesimde sıkça gördüğümüz hayvan atıklarının tezeğin yakıt olarak kullanması hem ısınma hem de yemek pişirme amacıyla ve o dumanın solunması asıl sebepler. Şimdi KOAH öyle bir hastalık ki çok sinsi bir hastalık. Bu saydığımız faktörler, sigara dumanı, diğer faktörler, çevresel ve mesleki maruziyetler, ondan sonra biyomas dediğimiz az önce saydığım faktörler zaman içerisinde akciğerde geri dönüşü olmayan bir hasar oluşturur. Yangı başlar, burada mikrobik olmayan bir yangı başlar, bir enflamasyon başlar ve bu yıllar içerisinde akciğerin fonksiyonunu yitirmesine yol açar. İşte obstrüktif yani tıkanıklık kavramı ilerleyen süreçlerde karşımıza çıkar. Akciğerler normalde hareketli organlar. Nefes aldığımız zaman genişler, nefes verdiğimiz zaman içindeki havayı dışarı atmak için büzüşür. KOAH'ta hava yollarında daralma olur, hava yollarında tıkanıklık olur ve bireyler nefes alırken ve nefes verirken zorlanırlar. Akciğerler çok önemli organlardır. Nefes alamasak da yaşayamayız, nefes veremesek de yaşayamayız. Bir dakikada 16 defa ortalama sağlıklı bir insan nefes alıp verir. Nefes darlığı nedir peki? Nefes darlığı sağlıklı bir insan nefes alıp verdiğini hissetmez. Doğru mu? Uyuduğumuz zaman uyuruz. Gece uyanıp ya ben nefes alıp veriyorum diye kontrol etmeyiz. Hastalık ortaya çıktığı zaman, nefes darlığı, KOAH ortaya çıktığı zaman nefes alıp verme hissi bilinç düzeyine çıkar. Yani aldığımız nefesi ve verdiğimiz nefesi hissetmeye başlarız. Burada da ne yazık ki ızdırap başlıyor. Şimdi sebeplerden devam edelim. Sadece toz duman maruziyeti değil KOAH'ın sebepleri içerisinde. Çocukluk çağında geçirilen enfeksiyonlar, gelişimsel problemler, bunlar da KOAH'a yatkınlık oluşturur. Ama dediğimiz gibi baş aktör burada, kötü karakter daha doğrusu sigara kullanımı.
Evet, tütün burada baş faktör diyebiliriz ama tabii bunun yanı sıra meslek grupları dediniz, hava kirliliğine maruz kalmak, çocuklukta geçirilmiş enfeksiyonlar da yatkınlığa sebep olabilir dediniz.
Tütün mamullerinin kullanımı, evet.
Burada aslında ülkemizde çok fazla görüldüğünü belirtmiştik az önce ama burada tabii yaşanılan bölgeye, icra edilen mesleğe göre de yaygınlık bölge bölgede değişebiliyor. Şimdi tütün ürünlerine, tütün mamullerine bir parantez açmak istiyorum hocam. Dilerseniz KOAH'la ilişkisini detaylandırırken nasıl etkiliyor ve KOAH için dediniz ki sinsi bir hastalık.
Tabii ki.
Tütün ürünlerini kullanan bir kişide KOAH oluşmaya ne zaman başlıyor ve bu nefes darlığından bahsettik, artık o yangının oluşmaya başlamasından bahsettik. Ne kadar bir süre sonra bu belirtileri kişiler, tütün ürünleri kullanan kişiler görmeye başlıyor?
Şimdi burada net bir zaman kavramı yok ama Genelde 40 yaşından sonra gözükür. Sigara içen veya bahsettiğimiz bu risk faktörlerine maruz kalan bireylerde 40 yaşından sonra gözükür. Tütün üzerinde biraz duralım isterseniz. Bütün tütün mamulleri zararlıdır. İster pipe olsun, ister puro olsun, ister sigara olsun, hepsi zararlı. Sigara içmek aslında nedir biliyor musunuz İrem Hanım? Hastalığı parayla satın almak. Para verip biz sigarayla beraber aslında sigara içen bireyler için söylüyorum, hastalığı parayla satın alıyoruz. Zaman içerisinde bu hem zaman hem de içilen miktarla ilişkilidir. Yani 5 yıl sigara içmiş bir bireyin taşıdığı riskle KOAH olması açısından 30 yıldır sigara içmekte olan bir bireyin riskleri aynı değildir. İçilen miktar da önemli. Yani günde 5 sigara içen bir insanın taşıdığı riskle günde 2-3 paket sigara içenin karşılaşacağı risk aynı değildir. Tabii ki zaman daha uzun süredir içen ve daha fazla miktar olarak içen bireylerde risk daha fazladır.
Peki içilen ortamda bulunanlar nasıl etkileniyor hocam? Onlarda da içenler kadar aynı riski görüyor muyuz?
Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru. KOAH halk sağlığı problemi. Sadece hastaları değil, bireyleri ve toplumu da etkiler. Hatta sadece hastayı değil, hasta yakınlarını ve sağlık sistemini de zorlayan bir hastalık. Neden? Şimdi 90'lı yıllarda hatırlarsınız otobüslerde bile sigara içilirdi, kapalı alanlarda bile sigara içilirdi. Şu an yeni yasalarla, son 15 yıldır çıkarılan yasalarla kapalı alanlarda sigara içilmiyor. Batı'da hatta bazı kampüslerde, üniversite kampüslerinde, bazı hastanelerde sadece kapalı alanlarda değil, o alanın içerisinde siz bir üniversitenin kampüsüne girdiğiniz zaman orada sigara içemiyorsunuz. Şu an Bursa'da Uludağ Üniversitesi'nde tütünsüz kampüs projesi var. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası, destekliyorum. Pasif duman maruziyeti. Şimdi daha önce 90'lı yıllarda otobüste içiliyordu, kapalı alanlarda içiliyordu. O dönem sigaranın zararları bu denli bilinmiyordu. Ama günümüz koşullarında artık nedenli zararlı olduğunu, nasıl felaketlere yol açacağını biliyoruz. Uzun süre sigara içen bireylerin yakınları da hastalanır. Yakınların da hastalanma riski vardır. Bu da zaman ve içilen miktarla ilişkilidir. Şimdi bir de farklı bir bakış açısı ile değerlendirelim. Ben sigara içiyorum, kimseye zararım yok. Balkonda içiyorum, dışarıda içiyorum. Zararım kendime, kendim parasını karşılıyorum, kendi sağlığımı bozuyorum. Ama öyle değil. Neden? Özellikle küçük çocuğu olan hastalarımızın buna dikkat etmesi lazım. Dışarıda balkonda sigara içtim. İçeri girdiğim zaman 10-15 dakika boyunca verdiğimiz nefesle o zehirli gazı biz vermeye devam ediyoruz. Çocuklarımızı bu şekilde hastalandırma riski taşıyoruz.
Bir birey düşünün. KOAH hastası ilerleyen dönemlerde sık sık kötüleşiyor, nefes darlığı artıyor. Acil servise gitme ihtiyacı duyuyor. Kendisi aracını kullanamadığı için yakınları götürmek durumunda kalıyorlar. Gecenin ikisinde, üçünde. Yakınında çalışan bir birey olduğunu düşünün.
Evet.
Ertesi gün hitap ettiği bir kitle var. Hizmet vermesi gereken bir kitle var. Uykusuz kalındığı zaman, yeterli uyku uyumadığı zaman vereceği hizmet nedenle optimal olur. Değil mi?
Evet.
O yüzden hani sadece sigara içiyorum, kendi zararım bana düşüncesi yanlış bence.
Evet, sizin de dediğiniz gibi KOAH bir halk sağlığı sorunu. Sadece tütün ürünlerini içenler için değil, onların ailesini de ve aynı zamanda sağlık hizmetlerini de etkileyen bir hastalık. Şimdi belirtilerini biraz daha detaylandıralım isterseniz hocam. Nefes darlığından, o yangıdan bahsettiniz ama bunun dışında hangi şikayetler olur? Hastaların en çok acil servise hangi bulgularla başvururlar?
Çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Belki de şuradan başlamak lazım. Hangi hastalar hekime başvurmalı, kimde KOAH olabilir? Oradan devam edelim isterseniz. Bir defa sigara içen, uzun yıllardır sigara içen, 40 yaşın üstünde olan, nefes darlığı olan, öksürüğü olan, balgamı olan hastalarımızın mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına ya da aile hekimine başvurmaları lazım. Nefes darlığı izafi bir kavram. Anlaşılması bazen zor, bazen güç. Ne demek nefes darlığı? Ben daha önce 5-6 kat merdiven çıkabiliyordum ama son 2-3 aydır artık ikinci katta tıkanıyorum. Arkadaşlarımla parkta yürüyüş yaptığımız zaman onların gerisinde kalıyorum. Oturup dinlenmek zorunda kalıyorum. Bu ciddi bir semptom.
Evet.
Öksürük, hani 3-5 günlük bir öksürük değil de haftalar süren, bizim kronik bronşitte 2 yıldır 3 ay boyunca öksürük ve beraberinde balgam olduğu zaman, yani müzmin bir sürece girildiğini düşünüyorsa hasta bir göğüs hastalıkları uzmanına ya da bir hekime başvurması lazım. Yine balgam sürekli oluyorsa, hani ara ara öksürdü, burnu aktı, gribal bir enfeksiyon düşünülebilir ama bu bir haftayı aşıyorsa, haftalara uzuyorsa mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına ya da bir hekime başvurmalarına fayda var.
Evet, burada balgamı, meydana gelen öksürüğü ve nefes şikayetlerini dikkate alacaklar ki bir merdiven çıkma örneği de verdiniz aslında, daha önceden onu zorlamayan fiziksel aktivitelerin artık onları zorlamaya başlaması bir KOAH belirtisi olabilir. Bu yüzden de bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmalılar.
Şimdi İrem Hanım, KOAH sinsi bir hastalık ve ne yazık ki hastaların, KOAH olan hastaların 9'da 9'u hastalığın farkında değil. Bu ciddi bir sorun.
Evet.
Nefes darlığı olduğu zaman, öksürük balgam olduğu zaman bunu sigara içiyorum olacaktır bunlar diye yorumlayabiliyorlar, ona yorabiliyorlar.
Evet.
Ya da ya ben sedanter yaşamaya başladım, o yüzden nefes darlığım arttı, kilo aldım, nefes darlığım arttı, yaşlandım, bunlar olacak gibi yorumlayabiliyorlar.
Evet.
Nefes darlığı özellikle yeni başlangıçla artış gösterme eğilimindeyse mutlaka bir hekime başvurmaları lazım.
Evet. Şimdi dediğiniz gibi hastaların birçoğu bu belirtileri dikkate almıyor hocam. Dediğiniz gibi sigara içmelerine bağlıyorlar ya da yaşlarının ilerlemesine, kilolarına bağlıyorlar ama KOAH olan hastaların sosyal yaşamı, hayatları nasıl etkilenir peki hocam? Belki onun o yaşadığı problemler onun çok da dikkatinde değil. Belki o artık onlarla yaşamaya alışmıştır ama genel olarak hayatına nasıl bir etkisi olur?
KOAH şu an dünyada 3. sırada ölüm nedenleri arasında. Ama sadece ölüm değil. İnsanların hayattan uzaklaşması, sosyal hayattan uzaklaşması, aile hayatından uzaklaşması ve mesleğinden uzaklaşması anlamına geliyor. Yani bir iş ortamı, iş yeri düşünün. Bir KOAH hastası var. Aktif çalışan bir birey, üretken bir birey ama KOAH hastalığından dolayı haftanın bir günü, iki günü, bazen işte ayda bir hafta rapor almak zorunda kalıyor, çalışamıyor. Ciddi bir iş gücü kaybı, üretkenlikte kayıp. İlerleyen dönemlerde hastalık ilerleyince kendi ihtiyaçlarını dahi gideremeyebiliyorlar hastalar. Yani lavaboya gidemiyor, banyoya gidemiyor. İleri safhalarda kıyafetlerini dahi değiştiremeyebiliyorlar. Bu hem kendilerini hem de aile bireylerini zorlayan bir durum. Daha da ileriki safhalarda artık sağlık sistemini de zorlamaya başlar. Yani tedavinin çok ciddi maliyetleri var. Hem poliklinik hem acil servis başvurularının hem hasta yatırıldığı zaman uygulanan tedavinin çok ciddi başvurular, maliyetleri var. İşte düşünün, bunların hepsinin sebebi kötü aktör sigara.
Evet.
Aslında onu bertaraf edildiği zaman bunların hiçbirine gerek kalmayacak. Sağlıklı bir hayat sürmeye devam edeceklerdir. KOAH'ta başlayan yangı, ilk başta dedik ya akciğerde bu risk faktörlerine maruz kalındığı zaman akciğerlerde mikrobik olmayan bir yangı, bir enflamasyon başlar. Ama ne yazık ki o yangı akciğerlere sınırlı kalmıyor. İlerleyen dönemlerde akciğerlerin dışına taşıyor ve farklı hastalıklar için de risk faktörü oluşturuyor. Sigara içiminin kendisi sadece KOAH için değil, akciğer kanseri, gırtlak kanseri, kalp hastalıkları için ciddi bir risk. KOAH hastalarında bu riskler daha da fazladır.
Yani KOAH hastası sadece KOAH olmayabilir sigara içtiği için. Diğer hastalıklar için de risk faktörü barındırır. O konuda da dikkat etmek lazım.
Evet, dilerseniz tedavisine geçelim. Çünkü özellikle sigara içen bireyler için dedik ki sadece KOAH değil, diğer hastalıklar açısından da riskleri oldukça fazla. KOAH'la mücadele ederken aynı zamanda birçok hastalıkla da mücadele etmeleri, hayatlarını bu şekilde idame ettirmeleri gerekebilir. Peki KOAH için demiştik ki sinsi bir hastalık. Nasıl ilerliyor hocam tedavisi? Erken teşhis edildiği zaman ilk başlarında nasıl bir tedavi uygulanıyor? İleriki aşamalarda, ileriki yıllarda nasıl devam ediyor tedavi süreci?
Ben size sorayım. İlk başta ne yapmak lazım?
Tütün ürünlerinden uzak kalmak lazım, evet.
Uzaklaşmak lazım değil mi? Yani bir hastalığın en iyi tedavisi o hastalığın hiç olmaması. Ondan sonra hastalık başladıktan sonra bakın birey sigara içmemiş olsaydı ya da sigarayı bıraksaydı bunların hiçbirine gerek kalmayacaktı. Bu ızdırapların, bu sıkıntıların hiçbirine gerek kalmayacaktı. Bir, risk faktörlerinden uzaklaşılması lazım. Sigara içmeyecek, iş yerinde maruz kaldığı duman varsa ondan uzaklaşması lazım. Çevresel bizim globalleşen dünyada artık ciddi anlamda hava kirliliği var.
Evet.
Onu azaltmamız lazım. Önce bir, ne dedik? Risk faktörlerinden uzaklaşacağız. Ondan sonra yaşam tarzı değişikliği. KOAH'lı hastalara bizim egzersiz kesinlikle önerdiğimiz bir yöntem. Haftanın mümkünse her günü yapamıyorsa 3-4 günü yarım saat kadar düz yolda yürüyüş, sağlıklı ve düzenli beslenme. Ne demek bu? KOAH'lı hastalarda akciğer hacimleri artıyor. Akciğerler hareketli organlar dedik. Nefes aldığımız zaman genişliyor. Göğüs kafesi genişliyor ama batına da doğru bir genişleme oluyor.
Evet.
Diyafram hareket ettiği için. KOAH hastalarında akciğerler zaten genişlemiş, diyafram düzleşmiş olduğu için bu hareket kısıtlanıyor. Bir anda yüksek oranda gıda alımı olduğu zaman batın da şişiyor. Ondan sonra akciğerlerin hareketleri kısıtlanıyor. O yüzden önerimiz aynı porsiyonların 3 öğünün bölünerek tüketilmesi. 3 porsiyon, yani 3 öğünü 6 öğün şeklinde azar azar yenmesi. Sıvı tüketilmesi, mutlaka günlük 2-2,5 litre sıvı tüketilmesi. Tabii burada sıvı KOAH hastaları dedik ki başka hastalıklar da olabiliyor beraberinde.
Evet.
Böbrek yetmezliği olabilir, kalp yetmezliği olabilir. Burada sıvı miktarının ilgili branş tarafından nefrolog eğer böbrek yetmezliği olan bir hastaya 2 litre sıvı tüketmen gerekiyor diyorsa o öneriye uyulması lazım. Ondan sonra ilaç tedavileri. Şimdi elimizde hastalıklı bir organ var. Hastalandırdığımız mükemmel bir organ var. Doğru mu? Bizim oraya İlaçları ulaştırıp tıkanan hava yollarını biraz genişletmemiz ve oradaki yangıyı azaltmamız, mümkünse durdurmamız gerekiyor. Bunun için bir takım ilaçlarımız var. Kuru toz inhalerler var, ölçülü doz inhalerler var. Ne demek bu yabancı kavramlar? İlaçlar kapsüller içine yerleştiriliyor, cihazın içine yerleştirildikten sonra patlatılıyor. Derin bir nefes alınıp 10 saniye kadar nefesini tutacak hasta, İlaç hedef organa, akciğerlere ulaşmış oluyor. Bir takım ilaçlarda ilaç cihazın kendi haznesinde oluyor. Kapağın açılmasıyla ya da çevrilmesiyle ilaç hazneye dökülüyor. Bireyin önce nefes vermesi, sonra derin bir nefes alıp nefesini 10 saniye kadar tutması ilacın etkinliği açısından önemli. Ölçülü doz inhaler ne demek? Bir de sıkıştırılmış gazlar var. Halk arasında fıs fıs diye de bilinir. Orada sıkıştırılmış gaz var. Hasta cihazı ağzına götürür. Yine buradaki önemli teknik şu. Yeri gelmişken değinelim. Şimdi elimizde su dolu bir bardak var. Başka da bir bardakta ilaçlı su var. Biz o ilaçlı suyu diğer bardağa aktarmak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Önce buradaki suyu boşaltmamız gerekiyor. Akciğerlerimizde de hava var ve biz ilaçlı havayı akciğerlere ulaştırmak istiyoruz. Doğru mu? Önce nefes veriyorum. Tam sıkarken derin bir nefes çekip 10 saniye tutuyorum nefesimi. Ondan sonra nefes veriyorum. Bu ilaçları kullandıktan sonra bir kısmında kortizon var. Kortizonlu ilaçları kullandıktan sonra suyla gargara yapıp o suyun çıkarılması. Bunlar ilaç tedavileri. İnhaler ilaçlar. İlerleyen dönemlerde bu ilaçları biz nebül şeklinde de verebiliriz. Yani hasta derin bir nefes alamayacak duruma geldiğinde ilerleyen evrelerde buhar cihazlarıyla da verilebilir. Bunlarla beraber atak dönemlerinde hastanın her şey yolunda giderken, daha doğrusu her şey yolunda giderkenden kastım, KOAH'ı var, artık hasta kabullenmiştir, belli bir evrededir. O arada ilaçların yetmemeye başlaması, nefes darlığının artması, öksürüğün, balgamın artması KOAH alevlenmesi olarak tabir edilir. Ve burada en sık sebep enfeksiyonlardır. Viral enfeksiyonlar olabileceği gibi bakteriyel enfeksiyonlar da olabilir. Bu tür durumlarda antibiyotik eklenebilir tedaviye. Bunlar ilaç tedavilerimiz. Bir de cihaz tedavileri var. Akciğerler mükemmel organlar. Aldığımız havayı, oksijeni süzüp kana verir. Kandaki zehirli gazı, karbondioksiti nefes verdiğimiz zaman dışarı atar. Ve bunu ücretsiz yapıyor. Doğru mu?
KOAH'ın ileri evrelerinde akciğerler bu fonksiyonlarını yitirmeye başlıyor, azalıyor. O yüzden bizim cihazla bu oksijen düzeyini istenilen seviyelere yaklaştırmamız gerekiyor. Oksijen konsantratörü dediğimiz cihazlarla elektrikle çalışan, havadaki oksijeni alıp konsantre edip süzüp hastaya veren cihazlar. İleri evrelerde yalnız. Hasta daha da kötüleşirse, artık nefes darlığı baş edilemeyecek bir noktaya gelirse ya da kanındaki karbondioksit dediğimiz zehirli gaz düzeyi belli seviyelerin üzerine çıkarsa artık BiPAP cihazlarıyla da desteklememiz gerekir.
Evet, baş olarak dediniz ki tedavide risk faktörlerinden uzak durmak çok önemli. Yaşam tarzında değişiklik yapmak, burada da ne dedik? Sağlıklı ve dengeli beslenmek ve aynı zamanda daha hareketli bir yaşam dedik. Hastaların tedavisinde ilk basamaklar olarak medikal tedavilerden bahsettik. Cihaz tedavileri dediniz. Bu kısımları da siz detaylı bir şekilde anlattınız izleyenlerimize. Peki hocam, hasta bir türlü bu şikayetlerini kabul etmedi. Tedaviye yanaşmadı ya da verilen bu az önce saydığımız maddeleri doğru yerine getirmedi. Artık işin sonu nedir?
Eyvah eyvah.
Çünkü az önce de demiştiniz ki ölüm oranlarına baktığımız zaman 3. sırada yer alıyor KOAH diye. Bu tedavilere ne kadar bir sürede başlamak gerekiyor? Neler söylemek istersiniz İşin en kötü sonucuna varmadan önce?
Şimdi KOAH müzmin bir hastalık, ilerleyici bir hastalık ama önlenebilir ve kısmen tedavi edilebilir bir hastalık. Bu aslında ciddi bir umut ışığı bizim için.
Evet.
Neden? Özellikle erken evrelerde yakalandığı zaman, evrelere de vurgu yapalım isterseniz. Her KOAH hastası aynı semptomları göstermeyebilir.
Evet.
Erken evrelerde hafif nefes darlığı yaşarken, yani sadece ağır egzersiz yaparken nefesi daralıyorsa, ileri evrelerde artık giyinirken, saçlarını tararken bile nefes darlığı yaşayabilir. Tedavi de buna göre şekillendirilir temelde.
Evet.
Erken evrelerde yakaladığımız zaman ve birey risk faktörlerinden uzaklaştığı takdirde tedaviye dahi gerek kalmadan hayatını mutlu mesut sürdürebilir. Ama ilerleyen evrelerde sigara içmeye devam ederse ya da bulunduğu ortamda, yaşadığı ortam dahil buna, çalıştığı ortamda duman maruziyeti devam ederse hastalığın ilerlemesi neredeyse kesindir.
Evet. Burada özellikle KOAH hastalarını konuşuyoruz ama önlenebilir ve kısmi olarak da tedavi edilebilir dediniz. Hiç tütün ürünü içmemek tabii ki burada asıl hastalığı önlemekte, oluşmasını engellemekte amaç ama başka neler yaparak engelleyebiliriz hocam? KOAH hastalığının önüne geçebiliriz. İzleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Bilinçlendirme çok önemli. Yani KOAH programın başında söyledik. KOAH hastalarının 10'da 9'u hastalığın farkında değil.
Şikayeti olduğu zaman bir hekime başvurulması ve farkındalık oluşturulması.
Evet.
Bu konuda sizlere teşekkür ediyorum. Farkındalık oluşturma adına bizlere bilim dünyasında verdiğiniz katkılardan dolayı. Farkında olursa bireyler bir, ikincisi kendi sağlığına önem verirse hem rakamların görülme sıklığının azalacağını hem de mevcut hastalığın, KOAH olan bir bireyin hastalığın ilerlemesinin yavaşlayacağını düşünüyorum ben.
Evet, farkındalık çok önemli. Bugün de programımızda sizin sayenizde farkındalık oluşturuyoruz izleyenlerimiz için. Artık süremizin de sonuna doğru geliyoruz ama bir koronavirüs pandemisi geçirdik. Evet, tam resmi olarak bitmese de henüz hayatımızda olsa da o ilk zamanlarındaki o paniği, tedirginliği yaşamıyoruz ama KOAH hastaları nasıl etkilendi hocam koronavirüsten? Çünkü biliyoruz ki solunum yollarını çok fazla etkiledi, akciğeri çok etkiledi ki ilk alınan tedbirlerde de sürekli vurgulanan yasakların ilk geldiği 65 yaş üstü ve kronik hastalıklara sahip olan bireylere oldu. Nasıl etkilendi KOAH hastaları? Hala koronavirüse yakalanıp aynı zamanda KOAH tedavisi gören hastaların tedavisinin seyrinde ne gibi değişiklikler oldu?
Şimdi koronavirüs deyince açıkçası benim farklı bir dünyaya geçiş yaptım.
Evet.
Çünkü sürecin başından bugüne kadar hep göğüs hastalıkları uzmanları olarak diğer branştan hekim arkadaşlarımızla işin içinde olduk. Başlangıcını, ilerleyişini çok farklı dramatik tablolarla karşılaştık.
Evet.
Umarım o tür günler yaşamayız bir daha. KOAH özelinde konuşacak olursak, şimdi KOAH'ta akciğerlerde ciddi bir harabiyet var. Enfeksiyona yatkınlık var. Sağlıklı bir birey gibi düşünmemek lazım. Yani sağlıklı bir birey yılda bir defa belki iki defa soğuk alırken KOAH hastaları onun atıyorum 3 katı 5 katı daha çok hastalanırlar ve çok daha sık hastaneye başvururlar. Bu bir. İkincisi akciğerlerdeki harabiyete bağlı virüslerin orada tutunması, barınması, bağışıklık sistemini zayıflatması daha kolay olur. Hani bununla ilgili çok ciddi böyle veriler yok. Covid hastalığı 2 yıl, 2,5 seneyi buldu.
Evet.
Uzun süreli 3 yıl sonra, 5 yıl sonra nasıl olur onu bilemiyoruz ama kronik bir hastalık olması hasebiyle Covid açısından, Covid'deki mortalite riski açısından ciddi bir risk barındırıyor KOAH hastaları. Zaten azalmış fonksiyonların Covid'le daha da kötüleşmesi, daha da harabiyet görmesi muhtemeldir.
Evet.
Covid'de asıl ölüm sebebi akciğerlerin tutulması zaten.
Evet.
KOAH nerede? KOAH da akciğerde.
Akciğerler.
Yani hastalık birken ikiye çıkmış oluyor.
2.
Risk daha da artmış oluyor.
Artmış oluyor, aynen.
Evet, çok kısa olsa yine de koronavirüse de değinmiş olduk. Tabii artık eskisi kadar etkilemiyor ama yine de özellikle KOAH gibi riskli hastalıklara sahip olanlara yine de dikkat etmelerini önerelim.
Dikkat etmesi lazım hastalarımız. Aynen öyle.
Çok fazla kalabalık yerlerde bulunmasınlar. Gerektiği yerlerde maskelerini taksınlar, hijyenlerine dikkat etsinler. Ve artık süremizin de sonuna geldik hocam. Neler eklemek istersiniz 16 Kasım Dünya KOAH Günü ile ilgili son olarak?
Ben KOAH'lı hastalarımıza, KOAH'lı olmasa da sigara içen vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Kendinize büyük bir iyilik yapın. Kendinize büyük bir iyilik yapın. Sigarayı bırakın. Hayat sizden uzaklaşmasın.
Çok teşekkür ederiz hocam. Verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerin sayesinde az önce de söylediğimiz gibi bir farkındalık oluşturduk izleyenlerimiz için. Ağzınıza sağlık. Evet sevgili izleyenler, bugün Sağlık Hattı programında Dünya KOAH Günü'nü konuştuk.
Teşekkürler.
KOAH'ı hocamızla beraber detaylandırdık sizler için. Sağlıklı yaşam, sağlıklı nefes diyerek veda ediyoruz bugünlük sizlere. Yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyoruz.